Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tencerede susuz et kavurma nasıl hazırlanır? Kurban Bayramı sabahı et kavurma yemek adettendir. Siz de bu şekilde hazırlayıp kısa süre içinde afiyetle tüketebilirsiniz. Öncelikle küçük bir düdüklü tencere kullanıyorum. Tencerenin altını kaplayacak kadar ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yağ iyice ısındıktan sonra bir kilo yağsız dana kuşbaşı kebaplık et ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Etler tencereden kolay ayrılmaya başladığı zaman karıştıralım. Eğer etler yapışmışsa o esnada karıştırmıyoruz. Böyle kolaylıkla ayrıldığı zaman karıştırabilirsiniz. Etler kendi öz suyunu bırakmaya başlayacaktır bir süre sonra. Hiç su kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi etler de suyunu yavaş yavaş bırakmaya başladı. Evet, bu kadar su bu eti pişirmeye yeterli olacaktır. Kendi öz suyunda pişireceğiz. Ama kapağını kapatmadan önce bir tatlı kaşığı dolusu iri kaya tuzu eklemeyi unutmayalım. Tuzu önceden eklersek etler sertleşir diye düşünmeyin. O yanlış bir bilgidir. Bu şekilde hazırlayın. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Böyle bir et daha önce yemedim diyeceksiniz. Tencere kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyoruz. En kısık ateşte yaklaşık yirmi dakika pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi etler suyunu çekmemiş bile, yanar diye korkmayın su eklemediğiniz için. Gördüğünüz gibi sularını da tamamen çekmemiş. Etrafındaki bu köpükleri de alalım. Düdüklüde pişirdiğimiz için öncesinde alamıyoruz tabii ki. Evet, içinde kalan suyunu da çocuklara çorba yapabilirsiniz. Yemeklerde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çatalı dokundurduğumda tel tel dökülen lokum gibi pişmiş çok lezzetli bir kavurma hazırladık.
Bu tarifi mutlaka denemenizi öneririm. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tuzunu da pişirmeden önce, kapağını kapatmadan önce eklemenizi öneririm. Gördüğünüz gibi şahane bir lezzet ortaya çıktı. Dürüm yapıp tüketebilirsiniz pilavlarınızın yanında. Pilav üstü et hazırlayabilirsiniz bu şekilde. Pilavların üzerine dökebilirsiniz. Nasıl isterseniz artık. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.